Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel.
Hal-hazırda sabah evdən çıxdıq.
Şimdi ormana gidip atış yapacağız. Kar yağıyor.
Allah'ın izniyle.
Geç arkadaş. Geç sen geç.
Yox, sən
Geç geç. Merhaba arkadaşlar. Azerbaycan'dan yeni bir günden hepinize merhaba. Şu an kuzenlerimle havalı tüfek vurmaya gideceğiz. Niyaz, Ayaz.
Ben Ayaz.
Şimdi havalı tüfekle içki şişelerini vuruyoruz. Ormana gidiyoruz. Ormanın kenarına gidiyoruz. Müsait bir yer bulursak orada güzel bir video çekeceğiz. Her şey slow motion'da falan.
Ayaz. Şimdi ormana gidiyoruz. Video için hazırlıklar gidiyor.
Araba kaldı. <laughs>
A few moments later.
Dur dur. Ver ver gaz ver.
Öyle bir gireceği için.
A few inches later.
Yo yo yo.
2 hours later.
O vapşe şey oldu orada. Orası gitti.
Hara getdi daş?
Altına diye gözle dene. Olan değil. Altına girmiyor vapşe.
O mən qoyanı qoyun, mən şeyləyəni qoyun o şeyi.
Bunu
Ondan bastır, düzünə bastır.
biraz
Niyaz təkərə elə şey batmalıdır ki, təkər fırlananda talçok ala bilsə ondan.
ile görüyorum.
Təkər bir saat
He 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 ile yo yo biraz.
neytralda.
Ha.
Eləmə, elə. Bilə.
Çıktı ya çıktı.
Nə çıxdı?
Oradan çıktı hoca. Bas. Ha. Ha ha vur vur vur. Davay davay bas.
Hə, bas, bas. Öldü, öldü.
Bas bas o tarafa fırla.
Basıb saxla da.
Gel gel gel.
Elə yox, ayağını yarısında. Bir də neytrala at, neytrala at. Hə, indi atdı ya. Ayağını yarıya kimi qazda saxla. Bunun təhəri odur, yoxsa buraxdın bir dəfə. Vəsə, öldü, yoxdur.
Davay.
Hə, yarıya kimi.
Davay bas bas bas.
Hə, bas.
Bas. Bas bas. Davay. Tut. Şimdi bir adam geldi, Allah razı olsun, bir arkadaş geldi. Araba Mercedes'le geldi durdu. Arabayı kurtardık şeyden, yardım etti, itiledik falan. İttirdik, kalktırdık. Güzel kurtardık arabayı. Şu anda her yer çamur içinde, aynalar, bu arka falan.
Təkərlərin.
Böyle araba şu an.
Orada bir taxta zat tapıb bunları yerləşdiririk, yaxşı mı?
Tüfeği unuttuk.
Tüfeği unuttuk ha.
<laughs>
Al, anahtarı.
Bu da arabayı kurtardıktan sonraki hal. <laughs> Tamam, kamera gel buraya. Evet, şimdi buraya tripodumuzu ayarladık. Telefon 3 şey çekim yapacağız falan. İşte şişelerimiz var. Dün akşam biz bunları içtik falan. Sonra bunları da biz koyuyoruz işte. <laughs>
Kuzenimin tek ilk atışı olacak.
Evet, bu benim ilk atışım olacak. O yüzden güzel bir atış bakalım.
Havai tüfekle.
Belki vururuz bir şeyler. Evet, gidelim, başlayalım. <clears throat> Evet, Niyaz. Hadi bakalım, soğuk hava. Duman çıkıyor ağzımızdan. <laughs>
Kar yağıyor.
Bak bekle. Heh. Evet. Yumurtayı vuracak.
Bak kanka. Kendi yumurtan değil ha.
Oo!
Oo, tek atışla.
Vay vay vay. Aa işte.
Oo, düştü, düştü.
Ya böyle vururuz. <laughs>
Şimdi ortadakini vurmaya çalışacağım. Bravo.
Evet.
Vurdu.
Oh kanka. Helal be, helal be.
Başlayır.
Ha, sen onu biraz yukarıda tut, ha bir de düz tut bak belə, belə.
Yavuz sən al. Sən al əlivdə şeylə.
Bu həmişə bizə baxsın.
Birinci denən ki İlk atışımdır, ilk atışımdır zat.
Ha, gözlə. <laughs>
İlk atışdan yumurtanı vurur. Belə oğlana hansı qız yox? <laughs>
Kesecek. Belə kapşonlu yaxşı yoxsa bunu çıxarım.
Çıxar məncə.
Mən də yanım sağında, solunda.
Ha. Sen onu yukarıda tut.
Hə.
Biraz aşağı. Ha. Merhaba arkadaşlar. Şimdi <laughs>
Ben Enes Batur.
dur dur dur.
<laughs> Gözlə, gözlə, gözlə.
Bekle. Al ayağını.
Gözlə bayaqki kimi. Bayaqki kimi bur aranı kəsirik, güya düşdü də o.
Ha. Tamam düştü, hem de düş. O düşmez.
Hə, indi bir dənə elə vid elə ki, belə vurdun, düşdü.
Bunu
Dıkş.
<laughs>
<laughs> Vəsə.
Dur dur. Bunu düşür onu. <laughs>
<laughs> O vallahi düşdü amına koyayım.